Evet dostlar, yeni bir içerikten daha hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi bugün efil efil kırmızı bir Fiesta ile birlikteyiz arkadaşlar. Arabanın her yerini açacağım, göstereceğim. Bagaj açık bir şekilde kalmış. Şimdi bu aracımızı detaylı bir şekilde anlatalım. Neyi var ne yok. Araba çok sınıf bir araba arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Komple boyası falan yapılmış. Yani içiyle dışıyla çok orijinal, çok güzel bir araba. Daha kitapçığı, orijinal anahtarları, her şeyi yerli yerinde duruyor. Biraz sonra hepsini size göstereceğim. Önce bir kaputunu açalım. Motor içerisinden başlayalım. Detaylı bir şekilde anlatmaya devam edelim. Açtık. Panelimiz orijinal, yerli yerinde duruyor arkadaşlar. Şöyle gösterirsem. Puntaları vesaire ön her şeyi yerli yerinde arkadaşlar. Kaputumuzda bir ayar işi var. Kaput da orijinal kaput ama civatalarıyla oynanmış bir ayar işi var. Ufak bir ayardan başka bir sıkıntısı yok. Bir de kapımızda var bir değişme mevzusu. Onun harici orijinal. Şimdi motorumuzdan bahsetmemiz gerekirse bir yirmi beş zetec S motor. Gerçekten arkadaşlar bir yirmi beş olduğuna şaşırtan motorlardan biri. Bu arabalardan zaten sürekli alıyorum, satıyorum biliyorsunuz. Gerçekten hızı, gidişi, her şeyle mükemmel, çekişi vesaire mükemmel araçlardan biri arkadaşlar. Şöyle göreceğiniz üzere her şeyi de efil efil kırmızı olsun, beş fazla olsun. Renkte de gerçekten kırmızı apayrı bir dünya duruyor arkadaşlar. Ayağındaki lastiklerimiz sıfır, onu da söyleyeyim. Arabamızın aküsü sıfır. Gerekli bakım, onarım, her şeyi kontrolü yapıldı. Onlardan yana da hiçbir sorun yok arkadaşlar. Şöyle motorun her yerini çekmem gerekirse gerçekten kuleleri, şasisi, paneli hepsi yerli yerinde orijinal bir araba arkadaşlar. Ufak tefek düzeltmelerin dışında ağır bir kaza vesaire söz konusu değil. Şimdi kaput içimiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey yerli yerinde. Zaten duruşundan, her şeyin yerli yerinde olmasından gayet arabanın ne olduğu belli. Bunu kaputu kapatayım hemen. Sonrasında içini, sağına soluna, bagajını, her yerini göstermeye devam edeyim. Biliyorsunuz arabalarda her yerini şöyle özellikle gösterip size net bir şekilde nerede neyi var neyi yok hepsini göstereceğim. Bagaj hazır açıkken şöyle direkt arkasına dolanayım. Bagajımızı şöyle genel itibarda bir çekeyim. İçerisi gayet güzel. Ekipmanlar, parlatıcı falan burada ama araçta dört tane burada, iki de önde olmak üzere altı tane hoparlör var arkadaşlar. Multimedya ekranımız var. Geri görüş kameramız var. Arabamız dolu dolu bir araba. Tüp sıfır arkadaşlar. Tankımız yeni. on sene süreniz var. Rahatça kafanız rahat. on sene binebilirsiniz. Bir seneden fazla, bir buçuk seneye yakın muayenesi var arkadaşlar. Bunlar da yerli yerinde. Ne stopunda ne farında kırık, çatlak, patlak hiçbir şey yok. Zaten iç panel kısmına da şöyle bakarsanız her şey yerli yerinde arkadaşlar. Öyle vuru, kırığı, çarpması vesairesi yok. Gerçekten kondisyonu çok düzgün arabalardan biri. Şöyle her yerini göstereyim. Şimdi bagajımızı da bir kapatalım.
Şöyle indirirsek bagajı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıtır çıtır her şey yerine geliyor. Şimdi şöyle hemen içerisine doğru bir geçeceğim. Açtık kapımızı. Asıl mevzu öbür tarafta. Oraya geçince göstereceğim size. Kapı döşemelerimiz gayet güzel. Kapı içlerimiz yerli yerinde. Hiçbir yerinde öyle bir çürük patlak çatlak yok. Hemen bu tarafa açıyorum. Aynı şekilde kapı içlerimiz gayet düzgün. Hiçbir yerinde çürük patlak çatlak yok. Kondisyonlar gerçekten çok güzel. Bütün koltukları, kapı döşemeleri. Şöyle hemen bu tarafına geçeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka koltuklar aynı şekilde. Arabanın gerçekten bütün döşemeleri efil efil. Yani hiçbir yerinde döşemelerinde yırtılmış vesaire yok arkadaşlar. Şuna bakın. Şöyle döşemelerin hiçbir yerinde öyle yırtık mırtık söz konusu değil arkadaşlar. Kapı döşemeleri de aynı şekilde. Kondisyonu çok düzgün. Kalorifer menfezlerin hepsi sağlam, yerli yerinde duruyor. Hiçbiri sonradan yapma değil. Vites topuzunu, el frenini, şöyle her şeyini bir göstereyim. Her şeyi yerli yerinde. Arabamızın kitapçığı duruyor. Garanti belgeleri duruyor. Tüpünün garantisi duruyor. Mavi orijinal kot anahtar. Mavi kot anahtarı bu arkadaşlar. Orijinal fabrika çıkışı Ford logosuyla duruyor. Şimdi gel gelelim bu anahtara. Bu anahtar çoğu kişinin bulamadığı anahtar. Orijinal Ford'un bu modellere özgü çıkardığı ışıklı anahtar arkadaşlar. Bu anahtar çok kıymetli anahtarlardan biri. Gördüğünüz gibi anahtarlarımız da yerli yerinde, her şeyiyle çok güzel durumda. Şöyle arabanın etrafını bir daha bir dolanalım. Her yerini görün. Bu taraf kapı içlerini tam gösterdik mi? Şöyle kapı içlerini tekrar bir tam göstereyim arkadaşlar. Tamamen şöyle doğal, orijinal bir video yapıyorum size. Her yerine net bir şekilde görün diye. Görmediğiniz hiçbir yeri kalmasın. Her yerini şöyle inceleyelim. Bütün kapı içleri vesaire her yeri, ne çürüğü ne çarığı ne herhangi bir atması, hiçbir şey yok arkadaşlar. Ayağındaki lastikleri söyledim. Sıfır ayağındaki lastiklerde. Goodyear marka, öyle kötü bir markada değil. Yani dördü takım lastik bulmak bile bu devirde biliyorsunuz zorlaştı. Dördü de takım arkadaşlar, yeni lastiklerimiz de üzerinde. Arabamız gerçekten bulunmaz Hint kumaşı denecek modellerde arabalardan biri arkadaşlar. Bu kadar temizi nadir. Nadir elimize denk geliyor biliyorsunuz. İnşallah böyle binen, seven biri alır, keyifle biner. Sürüşüne de geçeceğim, çalıştıracağım, yürüteceğim arkadaşlar. Hemen içerisine de geçeceğim. Şöyle etrafını tekrar bir dolaşayım dedim. Arabanın her yerini detaylı bir şekilde görün. Hiçbir yerinde eksiği, noksanı olmadığını böyle videoyla size göstermiş olayım. Şehir dışından gelecek arkadaşlara bu video çok iyi oluyor. Neden çok iyi oluyor? Videoda görüyor, kapı içini görüyor, her yerini görüyor, arabanın çalışmasını duyuyor, yürümesini duyuyor. Neye geldiğini biliyor. Geldiğinde ağzı ayrık böyle kenarda köşede yatan bir araba olmadığını biliyor. Bu videolar o yüzden bizim için kıymetli. Hem de böyle böyle YouTube'da ilerlemiş oluyoruz. YouTube kitlemiz büyüyor. Gördüğünüz gibi araba her şeyi yerli yerinde.
Kırmızıya ışık vurunca çok fena duruyor. İçine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de içine geçelim. Çalıştırmasına, yürümesine onlara bakalım. Zaten döşemelerini vesaire gördünüz. Bir de yürüyüşünü görün, arabanın sesini, soluğunu, her şeyiyle görün. Çok güzel bir şekilde zaten pıtır pıtır yolda ilerleyen bir araba arkadaşlar. Araba çok kıymetli ve çok özel arabalardan biri. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi içinde görüşürüz. Evet dostlar, araç içerimize geçtik. Aracımızı bir çalıştıralım. Bir sesini duyalım önce. Sonra yolumuza çıkalım arkadaşlar. Şöyle Bismillah diyoruz. Açıyoruz. Airbag lambamız vesaire her şeyimiz yanıyor. Arabamız tek marş, gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu teybimi hemen sesini kapatıyorum. Direksiyonumuz vesaire her şey çok güzel. Kitapçıklarımızı da şurada hemen torpidomuza atalım. Bu ürünlerimiz de kıymetli çünkü. Uçuşmasınlar. Şimdi beraber bir sürüşe çıkalım arkadaşlar. Bir dolaşalım bakalım nasılmış arabamız. Evet dostlar, plakalıkları unuttuğum için hemen indim. Bunlar önemli. Düşmesin, kaybolmasın. Onları hemen çıkartıyorum. Bir de plakalar kapalı biliyorsunuz. Trafikte dolaşmak suç. O yüzden şimdi başladık bakalım. Şöyle bir yolumuza gidelim. Arabanın gidişi gerçekten çok iyi. Her şeyden önce bunu söylemem lazım. Yani bu Fiesta'larda kasanın küçük olmasından ötürü telefonumuz da böyle tutucu biraz eskimiş sanırım. Çok sallanıyor. Şöyle düz bir yere çıkınca daha rahat edeceğiz sanırım. Yani şunu söylemeliyim, gidiş çok iyi. Onu baştan söyleyeyim. Arabanın gidişi gerçekten hızlı. Vites geçişlerimiz gayet güzel. Baskı balatamız gayet iyi. Sonrasında söylemem gereken direksiyon kontrollerimiz gayet yerli yerinde. Boşluğumuz falan yok. Böyle camlarımı gene biraz kaldırayım. Çok da dışarının sesi gelmesin. Gidişi vesaire çok güzel arkadaşlar. Şu an yolda gayet seri ve akıyor arabamız. Yani öyle söyleyebilirim. Durması, frenleri gayet güzel. Hiçbirinde hiçbir sorun yok arkadaşlar. Bu arabalarda şunu soranlar oluyor hala. Şunu söyleyeyim arkadaşlar her şeyden önce. Bu arabalar enjeksiyonlu. Bu arabanın tüpte çalışıyor mu, işte bilmem benzinde çalışıyor mu falan. Arkadaşlar bu arabalarda öyle bir sorun olmaz. Bu arabalar enjeksiyonlu. Yeni nesil motor zaten enjeksiyonlu motor. Bu araba benzinde çalışır, sonra kendisi tüpe geçer. Siz bunu fark etmezsiniz bile. Şu an mesela gaza geçmiş arabamız ama biz bunu fark etmiyoruz. İlk çalıştığında benzinde çalışıyor. Yani tuşa, ışığına bakmadığınız sürece bunu anlamazsınız bile. Arabamız gayet güzel. Geçişlerinde falan hiçbir sorun yoktur. Karbüratörlüler gibi gazda çalışıyor mu, benzinde çalışıyor mu gibi sorular bu arabalarda geçerli değildir arkadaşlar. Bunu tekrar bir söyleyeyim. Telefon tutucum için tekrar kusura bakmayın. Aslında iyi de tutuyordu ama ucuz yollu bir telefon tutucu muhtemelen artık ömrünü yitirmeye başlıyor. Birazcık sallanmaları çoğalmış. Araba gidişatta midişatta kesinlikle sıkıntı yok. Şu an rampa yukarı tırmanıyoruz. Tam gaz tırmanıyor. Hiç yani böyle gaza dokunmanız yeterli. Araba gayet güzel. Bir hemen kasis denemesi yapalım. Kasisimizle geldim. Rampa yukarı kasisimden geçiyorum. Gayet güzel geçti. Hiçbir sorun yok. Rampa yukarı yürüyorum şu an. İkinci vites.
Ya gidiş falan gerçekten müthiş. Bu araba çok efsanevi bir araba. Arkadaşlar imbo ışığı falan her şey üstünde. Orijinal anahtarı, imbo anahtarı duruyor. Yani imbosu bile iptal edilmemiş bir Fiesta bulmak gerçekten çok nadir bu sıralar. Sürekli arıyoruz biliyorsunuz. Sürekli araba bakıyoruz. Bu arabayı da yani böyle çok hatra gönüle bulduk. Arabayı peşini bırakmadım. Aldığımız abimiz, buradan ona da selam olsun. Eğer izlerse ki muhtemelen izler abimiz. Ya ona da selam olsun. Arabayı normalde şey bile yaptı. Hani satmaktan vazgeçiyordu vesaire ama sağ olsun gene de kırmadı. Dedim abi arabayı konuştuk artık alalım. Öylelikle arabayı aldık. Pazarlık yapmadı. Pazarlıkta ne dediysem o dedi. Ben malımı biliyorum, kapımda yatsın önemli değil dedi. Yani ev, bir evin ikinci arabasıydı zaten. Araba çok kıymetli arabaydı. Ona sözüm yok. Biz de neyse hakkı verdik, aldık. Hakkını veren de alıp gidecek arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel yol gidiş falan hiçbir problemimiz yok. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. İnşallah hakkını verecek, değerini, kıymetini bilecek birine gider. Biliyorsunuz bu modellerde, arabalarda ben de çok kıymetli, değerinde insanlara gitmesi. Biz bu kadar ince hassas bakıyoruz. İnşallah bizim gibi bakan insanlara gider ve güle güle kullanır. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.